Hop. Evet abi. Yaklaş abi sen şöyle. Kameranı
Sen şunu çek abi. Şunu da bir eline.
Ben çekiyorum abi. Ver. Onu da çekeyim.
Onu da çek abi.
Misinayı görüyor musun abi?
Görmüyorum abi şu anda.
Sağımda bak. Önümde. Benim önümde sağımda.
Önü.
Gördüm.
Ben şu anda göremiyorum arkadaşlar. Bak önünde
Kanca takıldı.
Kanca takıldı abi.
olmaz. Alttan.
Kanca takıldı Selman.
Kanca takıldı. Dur abi. Hah. Dur abi.
Olmadı. Bir dakika.
Aldım abi.
Alamadım.
Şimdi aldım.
Öyle yapmak açık açık.
Açtım abi.
Kaldır. Kaldır kaldır kaldır.
Bu da, bunda da var mantar.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Mantar var değil mi abi bunda?
Balığımız boncuklu boylu sistemine girmiş. Çok da güzel girmiş.
Evet. O şu dayanaki arkadaşların aynı, onda da aynı balık, bunda da bir sıkıntı var. Gözünde.
Abi bu balıklar sudan çıkınca canlıyken sürekli aşağı bakar.
Ondan mı oluyor abi?
Bak bu hayvanı ben şöyle tutayım, gözleri normale döner.
He.